Hoş geldin Bengü. Nasılsın? Zamanım yoktu. Artık okullar açıldı ya, düzgün açarım herhalde. Öyle umuyorum. Bayağı bir buçuk iki ay falan oldu, değil mi? En son ne zaman açmıştık canlı yayını? Hatırlıyor musun? Ne zamanda ben tam hatırlayamıyorum çünkü bayağı oldu. Katılmış mıydın sen ona? İşlerim vardı, artık bitirdim hepsini. Bir de okullar açıldı ya. Haftaya benim de okulum başlıyor. Üf, çok yorucu. Hoş geldin Ahmet. Nasılsın? Peki neler yaptın Bengü? Bu arada ismini doğru söylüyorum değil mi? Bengü'ydü yanlış hatırlamıyorsam.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldin Deniz. İlk defa mı izliyorsunuz kanalımı arkadaşlar? Yoksa daha önceden takip ediyor muydunuz? Bengü. O zaman doğru hatırlıyorum. Ben sana hep Begüm diyordum değil mi? Hala karıştırıyorum ve ismini söylerken böyle birazcık çekiniyorum. Neden böyle oldu hiç bilmiyorum. Atatürk'ü bir gün çizeceğim. Çok seviyorum Atatürk'ü. Ama Atatürk'ü çizersem böyle bir çizim olmaz o. Bayağı günlerce uğraşırım. Çok böyle profesyonel bir şey çizerim. Ölçü alıyorum şu an. Bir, şuraya kadar olsa daha iyi olacak. Bu arada silgime bakar mısınız arkadaşlar? Bunu sizce kim yaptı? Çok keyifliymiş bu silgiyi böyle kesmek. Melodi. Adımı okur musun? İsmin nedir peki? Burada çünkü hesap ismim var. Maalesef gerçek. Çocuklarım yaptı. Peki sen bilirsin. Biraz garip. Olabilir. Bazen ailelerimiz bize çok garip isimler veriyor. O yüzden hiç şaşırmam. Ama değiştirebilirsin eğer sevmiyorsan ismini.
Ben kursa falan gitmedim. Yani gittim ama böyle on beş yirmi gün falan gitmiştim. Hep soruyorsunuz bunu. Bence mesele kursa gidip gitmemek değil. Mesele sürekli çizmekte. Mesela ben normalde düzenli olarak her gün de genelde canlı yayın açıp çiziyorum. Ama iki aydır çizmiyorum. Şu an biraz zorlanıyorum çizmekte. Her gün çizersen Ömer, eminim ki çok çok iyi çizersin. İsmim Mert Ege. Hiç de garip değilmiş ismin. Bence çok güzel bir isim. Efendim Mert diye bir kişi. Niye böyle? Yavaş mı çiziyormuşum? Resim zaten yavaş çizilir, aceleye gelmez ki. Ne kadar yavaş çizerseniz o kadar güzel bir çizim elde edersiniz. Ama ben genelde sabırsız olduğum için biraz hızlı çiziyorum. E Bengü, sen neler yaptın? Tatil bitti, artık okullar başladı. Neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bayağı uzun süredir görüşmüyoruz. En sonda yine isim yazalım mı? Ne dersiniz?
İlk önce Bengü senin ismini yazacağım. Evet. İki tane de oğlum var. Şimdi onlar okulda oldukları için sesini duymuyorsunuz tabii. Küçük oğlum bu yıl birinci sınıfa başladı. Her gün ağlıyor, ödevimi yapamıyorum, yapamıyorum diye. Anne diyor okula gitmeyeceğim, ödevim bitmiyor, çok fazla ödevim var. Sonra da ağlaya ağlaya okula gidiyor. Yetiştiremiyor muydunuz ödevleri? Benim oğlum bütün gün oyun oynadığı için yetiştiremiyor. Okuldan gelince oyun oynuyor, bir yandan da kitabı sürekli elinde geziyor. Ne kitabını bırakıyor ne de şey yapıyor. Ödevini yapıyor. İkisi bir arada. Ve sonuç olarak ödev yetişmiyor. O da oturup en son ağlıyor. Şu bitmiş. Evet, ucularında yokmuş. Bir saniye, şöyle. Ben bayağı büyüdüm o eski günler. Bilmiyorum. Herhalde herkes okulda. O yüzden kimse yoktur. Hocam hastaydı, o yüzden evdeyim. Hmm, geçmiş olsun.
Benim de okulum haftaya açılıyor. O yüzden şu an evdeyim. Önümüzdeki hafta artık öyle genellikle sekizde açacağım muhtemelen. Pardon, altıda. Bilmiyorum işte, müsait oldukça açarım artık. Şu dudağım şöyle biraz farklı bir dudak olsun. Şöyle yarısını açmış birazcık da. Ya da düzgün bir dudak çizelim ya. Yazık şu kıza. Bengü, benimle birlikte çiziyor musun sen de? Özür dilerim. Abone olmasan da hakkını helal ediyor mu abla? Gizem, neden özür diliyorsun anlamadım. Bir şey mi oldu? Ben tüm yorumları okuyamıyorum. Çünkü resim çiziyorum bir yandan. Eğer bir şey yaptıysan helal olsun. Tamam, helal olsun hakkım.
Ben birkaç aydır hiç resim çizmiyorum. Siz çiziyor musunuz? Ben Messi'yi çizdim. Hmm. Paylaştın mı hesabında peki? Bir sürü silgim oldu baksana Engü. Artık hiç bitmez. Şöyle bir tonlayalım değil mi? Biraz ton verelim.
Ha, şu gözü yapmayı unuttum. Şöyle kirpikleri de her zaman söylüyorum. Aşağıdan yukarıya doğru çiziyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir aydır resim çizmiyorum. Bence o kadar da kötü değil. Bir ay ara vermiş biri için. Siz ne düşünüyorsunuz? Şöyle bir saçlarını da biraz tonlayalım.
Çok güzel bir kız olmadı mı sizce? Ben çok beğendim. Abla alsana. Anlamadım Bengü. Şöyle düzeltelim bu kaşları da. Tam olsun değil mi?
Boş ver Keloğlan, al bakalım bu elma neşeni yerine getirir belki. Gerçekten anlamadım ne dediğini. Peki görüşürüz. Dikkat et kendine. Yeni mi çıktı bu akım? Ben hiç bilmiyorum valla. Çok fazla internet kullanmadığım için. Vefa merhaba demişsin. Merhaba Vefa. İlk defa mı izliyorsun kanalımı? Bence güzel bir çizim oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Kapatalım mı artık?
Nasıl oldu? Saçın da bir kısmını tamamladık. Bence bu çizim için bu kadar yeterli. Belki daha sonra tamamlarım. Belki de böyle kalır. Abla canlı yayını kapat. Aklım sende kalıyor. Bengü yazalım. O kadar çok mu seviyorsun? Kapatacağım zaten. Çizim bitti çünkü. Hadi görüşürüz Bengü. Dikkat et kendine. Ben de kapatacağım şimdi. Hadi dikkat edin kendinize arkadaşlar. Görüşürüz. İsmini de yazdım Bengü.